Nankör eden insanlara, nankörlük yapanlara, Allah'ın yolundan çıkanlara, kaydedenlere, Allah'ın yolundan insanları çıkaranlara yaşasın cehennem o zaman diyoruz. Cehennem de ağzına kadar dolacak, cennet ağzına kadar dolacak. Ama biz biliyoruz ki Allah'ın rahmeti inşallah ki gazabını geçmiştir. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure vardır. Allah'ın rahmetini anlatıyor. Bir tane sure Tevbe suresi besmelesiz inmiştir. Allah'ın gazabını anlatıyor. yüz on üç tane sure Allah'ın rahmetine şahittir. Allah'ın rahmetini anlamamız için vardır. Yaşasın İslam dini, yaşasın Allah-u Teala. Elhamdülillah ki var Rabbim. Elhamdülillah ki onu tanımak nasip oldu. Elhamdülillah ki İslam dini üzerineyiz. En mübarek din İslam dinidir. İslam dini Allah-u Teala'nındır. Allah-u Teala'ya aittir. Sahibi Allah-u Teala'dır. Hiç kimsenin, hiçbir yaratılanın gücü yetmez İslam dinine bir zarar vermeye, Kur'an'a bir zarar vermeye, inananlara zarar vermeye. Allah-u Teala der ki şeytan çok sinsidir, yalancıdır. Ama benim salih kullarıma dokunamaz. Hiçbir gücü yoktur. Nedir? Allahu Ekber dediğinizde şeytan buz gibi erir, kaçar, ödü kopar sizden. La ilahe illallah dediğinizde kaçar sizden. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dediğinizde paramparça olur, kaçar sizden. O yüzden kardeşlerim, sizler yeryüzünün halifesisiniz. İnananlar, iman edenler çok güçlüdürler. Allah'ın gücü onların yanındadır. Allah'ın dostluğu onların yanındadır. Peygamberlerin dostlukları, velilerin dostlukları. İman gücüyle bizler birbirimize bağlıyız. Yanımızdalar. Allah Teala'nın koruduğuna hiç kimse zarar veremez. Dilimizden Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i düşürmesin.
Amin.
Tesbihimizi düşürmesin.
Amin.
Zikrimizi düşürmesin.
Amin.
Peygamber Efendimiz'e olan aşkımızı, sevgimizi eksik etmesin.
Amin.
Onun yolundan bizi ayırmasın.
Amin.
Onun sünnetlerini her daim yapmak nasip olsun.
Amin.
Onun hadislerini öğrenmek nasip olsun.
Amin.
Kur'an'ı okuyun. Anladığınız dilde de okuyun. Dünyanın her yerinde Müslümanlar var. Çin'de Müslüman var, Almanya'da Müslüman var, İtalya'da Müslüman var. Dünyanın her bölgesinde Müslüman var. Her bölge Arapça dili konuşmuyor. Her insan olduğu bölgede, ben Almanya'daki bir Müslümansam Almanca Kur'an-ı Kerim'in mealini okumam lazım. Okuyun kardeşlerim. Türkiye'de de Türkçe de okuyun. Yıllarca yasakladılar, inanmayın.
Allah-u Teala'yı öğrenmenizi engellediler. Halen de okuyun, okuyun, okuyun. Allah'ın oku emrine uyun. Dininizi öğrenin. En güzel muhabbet, en güzel muhabbet Allah-u Teala ile olan muhabbettir. Kur'an-ı Kerim okumaktır. Kur'an-ı Kerim okumak Allah'la sohbettir. Bizler bu yeryüzünün halifesiyiz, yöneticisiyiz, kralı ve kraliçesiyiz. Yeryüzü bizlere hizmet ediyor. Biz neden yani başka bir şeyin peşinden gidelim? Niye bu kadar kendimizi